Merhabalar, ben Gainex'ten araştırma uzmanı Tuğçe Aksoy. Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasaya yön vereceğini düşündüğümüz haber başlıklarımıza bakacağız. Daha sonrasında da teknik analiz incelememiz olacak. O halde haber başlıklarımıza göz atarak videomuzu başlatalım. İlk haberimize baktığımızda yaklaşık 2 ay boyunca devam eden düşüşün ardından Bitcoin madenciliği daha da zorlaştı. Son zamanlarda %50 değer kaybeden Bitcoin'de yüksek işlem gücüne sahip bilgisayarlar aracılığıyla madencilik işlemi yapılıyordu. Dünyada gittikçe pahalı hale gelen enerji ve savaşların verdiği zararla birlikte maliyetli bir iş koluna dönüşen madencilik, Bitcoin'de yaşanan bu fiyat düşüşü ile birlikte daha da zor bir iş haline geldi. Bu durumda gözler Ethereum 2.0 staking'e çevrildi. Elinde 32 Ethereum bulunduran kişi stake sistemine katılabilir. Bunun için yüksek performanslı ve yoğun enerji harcayan bilgisayarlara ihtiyacı yok. Sadece bir dizüstü bilgisayar veya akıllı telefon ile yapılabilmekte. İkinci haberimize geçtiğimizde tüm dünyada kripto paraya olan ilginin gittikçe arttığından bahsetmek istiyorum. Bunun bir örneği 6.8 milyar dolarlık varlığa sahip olan ABD'li bir emeklilik fonu Fairfax, getirilerini arttırmak için kripto kredi pazarlarına yatırım yapmak istediğini açıkladı. Son olarak da Solana ağındaki 8 milyon dolardan fazla fonun kaybıyla sonuçlanan geniş çaplı hack'ten açık kaynaklı Slope cüzdanı sorumlu tutulmakta. Burada yaşanan gelişmeleri de takip ediyor, sizlere aktarıyor olacağız. Haber başlıklarımızı aktardıktan sonra teknik analiz kısmına Bitcoin'in grafiğini açarak geçelim. Bitcoin'in grafiğini açtığımızda 21.500 ve 24.500 aralığını görmekteyiz. Bu dar aralıktaki üst sınırımız olan 24.500 seviyesini direnç çizgimiz aştığında anlamlı bir toparlanma yani yükseliş gelebilir. Fakat aşağıya baktığımızda psikolojik olarak etkili bulduğumuz 21.500 destek noktasından da aşağı yönlü hareket edip hele ki 20.000 seviyesini görürse son 2 yılın en düşüğü diyebileceğimiz 18.450 seviyesine iniş beklenecektir. 23.270 fiyat seviyesi altında fiyatlayan Bitcoin'de 22.790 ve 22.290 fiyat seviyeleri de alış için uygun bölgeler olarak takip edilebilir. Ethereum'un grafiği ile devam edelim. ABD doları karşısında 1550 dolar seviyesinin altına düşmeyen Ethereum yükselişine devam ediyor. Ancak 1670 dolar seviyesinin üzerinde bir artış yaşanırsa yukarı yönlü hızlı bir fiyatlamaya şahit olabiliriz.
Fakat Ethereum'un düşüşünü 1600 dolar seviyesinin altına kadar genişlettiğine de değinmek istiyorum. Kısa vadede baktığımızda ise 1600 dolarlık destek bölgelerinde işlem gördüğünü de izlemekteyiz. Ethereum'daki alıcılara baktığımızda fiyatlamanın 1550 ve 1560 seviyelerindeyken aktif olduklarını görmekteyiz. Kısacası lider altcoin'deki yükseliş devam etmekte ve 1600 dolar seviyesinin altına da henüz düşmemekte. Size aktaracaklarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.